Reflü hastalığı mide içeriğinin yemek borusuna doğru kaçmasıdır ve bunun sonucunda oluşan kişilerdeki şikayetlerdir. Aslında normalde bir miktar reflü herkeste, sağlıklı kişilerde olur. Yemekten sonra midenin rahatlaması için bir miktar kaçak olur. Ancak bunun normalden fazla olması, özellikle geceleri olması ve kişilerde biraz sonra söyleyeceğimiz şikayetlerin olması tamamına reflü hastalığı denir. Aslında hastalığın belirtilerini çoğu insan bilir ve bize hatta hastalarımız geldiklerinde ben reflü hastasıyım diye gelirler ve tedavi olmak için gelirler teşhislerini koyarak. Ancak bunlar tabii çok bilinen semptomlardır. Nedir? İşte göğüste yanma, ağza acı su gelmesi, aşırı gaz, mide bulantısı gibi şikayetlerle hastalar kendi teşhislerini koyarak gelirler. Ancak asıl bunlar değil, bunun dışında başka semptomlar da olabilir reflü ile ilgili. Örneğin uzun süren, sebebi bulunamayan öksürük, ses kısıklığı, boğazda takılma hissi, diş ve diş eti problemleri gibi çok geniş spektrumlu şikayetlere sebep olabilir reflü hastalığı. Reflü hastalığının tedavisinde en önemli olay reflüye karşı önlemlerin alınmasıdır ve bunun sürekli ömür boyu yapılması gerekir. Yakınmalar geçtiğinde tekrar bu önlemler bırakılırsa aynı yakınmalar tekrar başlayabilir. Bunlar nedir? En önemlisi yemek yedikten sonra en az 2 saat, tercihen 3 saat uzanılmaması gerekir. Geç saatte yemek yememek gerekir ve bir öğünde az miktarda tüketmek gerekir. Yattığımız zaman da baş tarafımızın omuzlarımız da kalkacak şekilde 30 derece yükseltilmesi gerekir. Bunun dışında şikayetleri artıran yağlı yiyecekler, kahve, çikolata, alkol gibi yiyeceklerden uzak durmak tedavinin en önemli ilk kriteridir. Bunun dışında bunlara rağmen eğer yakınmalarımız uzun sürüyorsa ve özellikle haftada 2-3'ü geçiyorsa o zaman ilaç tedavisi de gerekir. İlk aşamada antiasit kullanılabilir, çiğneme tableti veya şurup şeklinde. Ama bunun dışında da bunlara yanıt vermeyenlerde mide asitini baskılayıcı ilaçlar kullanıyoruz. Açık reseptör blokörü veya proton pompa inhibitörü ilaçlar kullanıyoruz. Bunların da ne sürede kullanılacağı tamamen kişiye göre, hastalığa göre değişebilir. Genellikle ilk aşamada 3 hafta, 4 hafta kullanılıp kesilir. Ancak ilaçlar kesildikten sonra ilk 3 ay içinde tekrar başlarsa şikayetlerimiz, o zaman daha uzun süre kullanmak, bazen 6 ay, 1 yıl, hatta daha da uzun ömür boyu kadar kullanmak gerekebilir. Bu aşamada bazı ilaçlarıyla yan etkiler çok fazla hastalarımızdan soru olarak geldiği için parantez açmak istiyorum. Özellikle proton pompa inhibitörü dediğimiz ilaçlarda çok fazla yan etki soruları gelmektedir. Bunlar aslında çok güvenli ilaçlardır, rahatlıkla kullanabiliriz.
Mide kanseri gibi, mide tümörleri gibi, başka daha ciddi hastalıklar gibi bir sürü yan etkilerden korkulmaktadır. Ancak hiçbiri yoktur bunların. Sadece gördüğümüz bazen magnezyum ve B12 eksikliği yapabilir. Bunlar da takviye ile yerine getirilebilir. Bir de ileri yaş bayanlarda kemik kırıkları olabileceği için kalsiyum ve D vitamini takviyeleri gerekebilir. Onun dışında ciddi bir yan etkisi yoktur.